Tarih on dokuz Haziran iki bin on. Yer Ermenistan işgalindeki Dağlık Karabağ. Saat gece on bir otuz. Mübariz ayağa kalktı. Kimseye haber vermeden başladı ilerlemeye. Tek başına mayınlarla döşenmiş sınırı aştı. Hedefinde işgalci Ermenistan askerlerinin konuşlandığı karakol vardı. Ansızın baskın yaptı. Aralarında subayların da olduğu kırk beş askeri tek başına öldürdü. Karakola Ermenistan takviye kuvvetleri ulaştı. Mübariz ele geçirdiği düşman silahlarıyla beş saat boyunca tek başına savaştı. Gün doğarken süngüsünü taktı çünkü cephanesi bitmişti. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Astsubay Çavuşu Mübariz İbrahimov şehit düştü. Ertesi sabah karakola gelen Ermenistan Savunma Bakanı ne gördüklerine ne anlatılanlara inandı. Bütün bunları yapan bir ordu veya tabur değildi. yirmi iki yaşında kalbinde kocaman bir vatan sevgisi ve acısı olan Azerbaycan Türküydü. Sadece tek kişiydi. Gözlerini o kadar korkutmuştu ki cesedinin bile ellerini bağlamışlardı. Öyle ki kahraman er Mübariz'in naaşını Azerbaycan'a vermeleri bile iki ayı buldu. Mübariz'den geriye kalan bir kahramanlık öyküsü ve bir mektup oldu.
Birazdan, sınırı geçmeden az önce yazdığı veda mektubunu okuyacağım.
Şadam ki, bugün bu müjdəni Azərbaycan xalqına verirəm. Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır. Yaşasın Azərbaycan!
Azerbaycan'ın milli kahramanı Mübariz İbrahimov on yıl önce burada şehit düştü. Ermenilerin işgalindeki o karakol yıllar sonra kurtarıldı.
Mərmiləri zadı hamısı qalıb burada. Baxın, gördüyünüz.
O Ermeni karakoluna Azerbaycan'da Mübariz İbrahimov Karakolu adı verildi. Ve on yıl sonra kurtarıldı. Göndere Azerbaycan bayrağı çekildi. Kaçan Ermeni askerleri geride silahlarını, cephaneliklerini bıraktı.
Mərmiləri zadı hamısı qalıb burada. Baxın, gördüyünüz kimi bütün silahlar zadı.
Karakola Mübariz İbrahimov'un o mevzide savaşıp şehit olduğunu yazan tabela asıldı.
Şehit oluşunun ardından artık Azerbaycan'ın milli kahramanıydı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de gönüllerdeki unvanı resmiyete taşıdı. Azerbaycan'ın milli kahramanı unvanı verilmesi hakkındaki kararı onayladı.
Mübariz yaxşı bilirdi ki, o döyüşdən, o sağ-salamat çıxa bilməyəcək.
Şehit İbrahimov Ermeni askerlerine baskın düzenlemeden önce arkasında şehit olursam üzülmeyin, vatan sağ olsun diye bir mektup bırakmıştı.
Azerbaycan Türkçesiyle. Canım atam ve anam, məndən sarı darıxmayın. İnşallah cənnətdə görüşəcəyik. Mənim üçün bol bol dua edin. Vətənin dar günündə artıq ürəyim dözmür. Allaha hətir bunu etməliyəm. Ən azından ürəyim sərinlik tapar. Şəhid olana dək bu şərəfsizlərin üzərinə gedəcəyəm. Şəhid olsam ağlamayın. Əksinə, sevinin ki, o mərtəbəyə yüksəldim. Allaha ibadətlərinizi dəqiq yerinə yetirin. Çoxlu sədəqə verin. Seyid nəvəsi olaraq bunu etməliyəm. Allah böyükdür. Vətən sağ olsun. Oğlunuz Mübariz. Hakkınızı halal edin. Türkiye Türkçesiyle. Canım babam ve anam, bana sakın darılmayın. İnşallah cennette buluşacağız. Benim için bol bol dua edin. Vatanımın zor günlerine artık kalbim dayanmıyor. Allah rızası için bunu yapmalıyım. En azından kalbim biraz sakinleşir. Şehit olana kadar bu şerefsizlerin üzerine gideceğim. Şehit olursam ağlamayın. Aksine sevinin o makama yükseldiğim için. Allah'a ibadetlerinizi tam olarak gerçekleştirin. Çok çok sadaka verin. Seyit torunu olarak bunu yapmalıyım. Allah büyüktür. Vatan sağ olsun. Oğlunuz Mübariz. Hakkınızı helal edin.
O gün nasıl birlikteysek bugün de birlikteyiz. Karabağ için gönülden desteğini bir gün bile esirgemeyen Türk halkına teşekkürler. Azerbaycan'ın Karabağ zaferini birlikte kutluyoruz. Çünkü biz bir millet, iki devletiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina s-sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rab, ülkemize, izzetimize, milletimize ve geleceğimize kasteden ihanete karşı bedenlerini bu vatan için siper eden, canlarını istiklal ve istikbalimiz için feda eden ve şehadet mertebesine ulaşan aziz şehitlerimizi sonsuz rahmetine gark eyle Allah'ım. Cennetinle ve cemalinle müşerref eyle ya Rab. Bütün şehitlerimizi Bedir'in, Uhud'un, Çanakkale'nin, Kurtuluş Savaşı'nın şehitleriyle birlikte haşreyle Allah'ım. Aziz şehitlerimizin anne, baba, eş ve evlat ve yakınlarına sabrı cemil, ömrü tavil ihsan eyle Allah'ım. Geçmişten bugüne vatanını, bayrağını, dinini, istikbalini en muazzez varlığı bilen aziz milletimizi hiçbir zaman mahzun eyleme, kıyamete kadar payidar eyle Allah'ım.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.